Herkese merhaba, bu videoda homosistein nedir sorusunu cevaplayacağız.
Hey guys, I have another video from another question on what is homocysteine. And I always like to make these extremely simple, not get into the organic chemistry of it.
Her zaman açıklamalarımı çok basit tutmaya ve bunların fazla detayına girmemeye çalışırım.
But basically this is a type of protein that converts into another protein, okay?
Homosistein, başka bir proteine dönüşen bir tür proteindir.
But you need certain B vitamins to make the conversion.
Ancak, bu dönüşümü yapabilmek için belirli B vitaminlerine ihtiyacınız vardır.
And when you don't have these B vitamins, this can build up or back up in the system.
B vitaminleriniz olmadığında vücut sistemlerinizde birikebilir.
So when you have high levels of homocysteine, um, it can create problems, increase your risk of getting heart attacks, strokes, plaquing, clots.
Bu nedenle, yüksek düzeyde homosisteininiz olduğunda, çeşitli sorunlara neden olabilir. Kalp krizi, felç ve damar tıkanıklığı riskinizi artırabilir. Bunlar tamamen kardiyovasküler hastalıklardır.
So this is all cardiovascular. And the way that you would get high levels of homocysteine would be by not consuming enough foods with folic acid and B six, like vegetables, okay?
Folik asit ve B altı içeren sebzeler gibi yiyecekleri yeterince tüketmediğinizde, vücudunuzda yüksek seviyede homosistein oluşur.
So if you were to consume kale and spinach and broccoli and cauliflower, all those cruciferous are really high in folic acid, and that's what I would recommend uh, to consume to lower this if it's high.
Folik asit açısından çok zengin besinlere örnek olarak, turpgillerden lahana, ıspanak, brokoli ve karnabahar tüketebilirsiniz. Homosistein seviyeniz yüksekse bunu düşürmek için bu sebzeleri tüketmenizi tavsiye ederim.
But if you're following my program, doing healthy ketosis with a lot of vegetables, you shouldn't even have to worry about this.
Ancak, kanalımı takip ediyor ve bol sebze ile sağlıklı keto diyeti yapıyorsanız, bunun için endişelenmenize gerek yoktur.
All right, I'll see you later.